Bizim kanalımıza hoş geldiniz. Bilgi, Bilgi, Bilge Ağzım e, Bilge Silah kanalına hoş geldiniz. Bugün size ofiste değiliz. Ofiste yapıldığı için size evde bir tane bir tane şey göstereceğim. Ee, şimdi burada bir göz yanılsamamız var. Ee, bu göz yanılsamamızda gördüğünüz gibi bu kare daha uzun, bu bölge daha dikdörtgensi. Burası ise daha karesel görünüyor. Size şöyle bir döndüreyim. Göz yanılması olduğunu görebiliyoruz. Şu an buraya bakınca şöyle görünürken bunu şu şekilde döndürdüğümde böyle bir şekil görüyorsunuz. Çünkü aslında bu bir göz yanılması. Size söylemiştim. Şimdi ben bunu şöyle bir eski haline getireyim. Evet, gördüğünüz gibi kare, burası daha uzun. Şimdi şu an size görünüyor. Burası da kare gibi görünüyor. Aslında burası kareyle ilgisi yok. Şu an benim gördüğüm ekranda e, burası bir dikdörtgen ve bu dikdörtgende e, şöyle bir şey var. E, şimdi bu dikdörtgen e, bununla aynı, bununla bu aynı. Bunun için biz şimdi bir tane kağıtla bunları ölçeceğiz. Evet, böyle ölçtüğümüzde görüyorsunuz ki burayı çok rahat gördüğümüzde yani tam bir kağıt. Şimdi bir de aynı şeyi bu kareye deniyoruz. Ve evet, işte tam şöyle oturtalım. Evet, ve işte gördüğünüz gibi bir kağıt kareye değdi. Aslında bunlar böyle. Ve siz, size şimdi ben bu kağıdı şu şekilde masada siz, siz bu şekilde görüyorken ben şimdi size kağıdı bu şekilde göstereceğim. Evet, kağıt şu an çok başka bir şekil aldı. Bunu burasına koyamıyorum. Burası arkası. Şu an kağıt dümdüz. Aslında bu bir zaten çıkma olduğunu size söylemiştim. Aslında bu kağıt zaten ama biz bunu şöyle döndürdüğümüzde başka bir anlam kazanıyor. Bu çok büyük bir göz yanılması. Bunu biliyoruz. Evet, e, bu göz yanılmalarına bakarsanız bazı yorumlarda, bazı kanallarda e, göz yanılmalarını yorum olarak atarsanız size de onları gösterebiliriz. Hangi kanalda hangi kanalda demişim, hangi sitede olduğunu söylerseniz e, size de o göz, o siteden göz yanılmaları gösterme şansımız var. Ve e, yani bilgiler Bilgeler kanalımı seyrettiğiniz için ve beni e, bin abone bin, bunun için tam olarak sadece bir hatta on beğeni istiyorum. on beğeniler gelirse başka göz yanılmalarına da bakacağız. Şimdilik benden bu kadar. Hoşçakalın.